Başkadır İstanbul. Sisli bir hülya, büyülü bir rüya gibidir. Bazen Kaf Dağı'nın ardındaki büyülü şehir olduğunu düşünürüm. O kıtaların arasından geçen boğaz, akşam güneşi vurduğunda gümüş bir renk alır. Bazen de altın. Cennet gibidir İstanbul'um. Herkes kalabalığından şikayet eder. Zordur kalabalıkta yaşamak. Ama yalnızlık, ıssızlık yakışmaz ki ona. Ben kıpırtısını, herkesin oradan oraya koşmasını severim. Herkesin bir işi olur. Sabah vapura koşan, otobüsleri, dolmuşları dolduran kalabalık, işine gücüne, okuluna koşar. Kimileri de güzelliğini görmek için gider oradan oraya. Herkesin bir işi var. Benim de işim seni sevmek İstanbul. Şehirler geçer İstanbul'un içinden. Her gelen memleketinden bir şeyler getirir. Bir şeyleri olmayanlar umut doldurur heybesine. Her gelen yorgun gelir İstanbul'a. Bir de yorgunu yokuşa süren yokuşları vardır. Dersin ki yokuşu çıkarken benim buraların en ihtiyarı. Bitince yokuş olursun en bahtiyarı. Dediği gibi ünlü şairin, ana gibi yar olmaz, İstanbul gibi yar. Güleni şöyle dursun, ağlayanı bahtiyar. Kimse bırakıp gidemez. Kendi gitse bile yüreği kalır burada, götüremez. Hep böyle güzel ol İstanbul'um. Hep böyle güzel kal. Allah'ım korusun seni. Hiçbir kötü gözden ermesin sana nazar.